Burası gidince hiçbir şeyin kalmayacak Osman. Hadi saldırıyoruz. Hepsini öldürün. Sonsuz karanlığa hapsedin hepsini. Hadi.
Bize diş bileyen itlerin sonu nedir? Gösterelim indi. Kardeşler, estiresiniz Kafkas rüzgarını.
Haydi bir bir sökelim o dişlerini kardeşler.
Pusatımın gayrı sabrı kalmadı. Kefere kanına susamıştır. Haydi!
Nereye kaçarsın ha?
Burada olduğumuzu nereden bilebilirsin? Nereden öğrendin bunu?
Korkak it. Yüzünü göstermeye korkarsın ha. Benim gazabımdan mı korkmazsın? Ha? Gel bakalım. Sen fakih kisvesinde benim otağıma geldin. Benim soframa oturdun. Benim misafirim oldun.
Nasıl yakaladın beni? Nasıl?
Sen...
Sen, sen fakih kılığına bürünmüş bir şeytansın. Ama ben de insan postunda bir kurdum. Gayrı, gayrı benim pençemdesin.
Aktemur'dan gelmiştir beyim. Arius'la komutan Romanos madenleri ele geçirip patlatacaklarmış. Mühimmat kaynağımızı ele geçirip İnegöl almamıza engel olmak isterler. Güzel. Güzel. Gelsinler. Gelsinler de gazabımızı görsünler.
Karanlığımıza yenileceksin Osman.
Sen, sen kılıktan kılığa giren bir şeytansın. Benim obama geldin. Benim soframda lokmamdan yedin. Bizi Kur'an'la kandırmaya kalktın. Sen nice hainlikler ettin. Sen demek bunca kötülüğün ardında sen vardın ha. Gel buraya. Söğüdü bizim üstümüze yıkmaya kalktın ha. Gel. Mari, Umur Bey, İvaz Bey'i sen öldürdün öyle mi? Buraya gel. Demek Şeyh Edebalı'nın da canına kastettin. Sen
<laughs> He de bana. Onu hem öldürdüm hem de yaşattım. Şu anda nefes alıyorsa benim sayemde. Ama kabul et Osman. Nasıl oynadım? Çok iyi oynadım. Gözlerinin ta içine baka baka oynadım.
Biz hep var olacağız ve sizi yok edeceğiz. Sizi yok edeceğiz Osman.
Siz ancak kendinizi yok edersiniz. Demek kötülükleri bunca yıla yaydın ha. Ardımızdan nice tuzaklar kurdun. Ama, ama elinize hiçbir şey geçmedi. Ben bunca vakte kadar nice zalimin canını aldım. De, iyi bak. Bu gördüğün son gözler olacak. Son gözler. Gayrı vaktim geldi.